Merhaba arkadaşlar, katı cisimler konusunda silindir bölümünü işleyeceğiz. Hem 11'in konusu hem de AYT konusudur. Silindir tabanı daire olan prizmaydı. Tüm prizmalarda hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Bunun tabanı daire, yarıçapı R ise tabanın alanı pi r kare çarpı yükseklik bize hacmi verecektir. Yanal alan ise tüm prizmalarda yanal alan tabanın çevresi çarpı yükseklik. Tabanın çevresi 2 pi r çarpı yükseklik. Problem var mı burada? Güzel, kimse konuşmuyor. Tüm alanı bizden şimdi istesin. Tüm alan dediğimiz yüzey alan. Bu da neydi? Yanal alan artı 2 taban alan. Yan alan buradaydı. 2 pi r h artı 2 tane taban alan. 2 tane daire olduğu için taban alanı pi r karedir. Bir silindiri açtığımız zaman bir dikdörtgen ve iki tane tabandaki daire oluşur. Bakınız buradan buraya kadar taban çevresi 2 pi r değil mi? Açtığımız zaman A'dan A'ya kadar taban çevresi 2 pi r'dir. Yani AA üstü uzunluğu 2 pi r. Peki A'dan B'ye uzunluğu B'den A'ya eşit değil midir? Demek ki buradaki B noktası tam ortaya gelecektir. Aynı şekilde CD yine DD üstünün ortasına gelecektir. Yine birkaç notumuz var. Silindir eğilmiş ve alfa açısı kadar eğilmiş. Şu an baktığımızda köşeden köşeye gitmiş. Yani silindirin yarısında hacim var, yarısında yok. Eğik hale getirilince arkadaşlar su yüzeyi her zaman yere paraleldir. Buradaki açımız alfa ise ters açı burası alfa. Yine Z kuralı, bu açımız alfa ise buradaki açımız da alfadır. Şu an şekle baktığımızda silindirin yarısı dolu. Dik hale getirdim. Yine silindirin yarısı dolu olacaktır. Yüksekliği h ise demek ki burası h bölü 2 olacaktır. Burası kolay. Daha çok bu tarz sorular geliyor. Yine bir silindir var ve eğilmiş alfa açısıyla. Burası x, burası y. Dik hale getirdik. Buradaki suyun yüksekliğini bulmak için x artı y bölü 2. Suyun yüksekliği x artı y bölü 2. Aslında burada da yaptık aynı şeyi. Buradaki yüksekliğimiz h, burası 0. 0 artı h bölü 2'den de yine suyun yüksekliğini elde ettik. Şimdi geçelim bununla ilgili sorularımıza. Diyor ki hacmi 112 pi ise yarıçapı 4 ise yüzey alanı kaçtır?
Arkadaşlar, silindirde hacim tabanın alanı yani pi r kare çarpı yüksekliktir. Hacim 112 pi verilmiş. Pi r kare 4'ün karesi 16 çarpı h. Buradan pi'ler gitti. 112'yi 16'ya böldüğümde h'ın değeri 7 santimetre olacaktır. Ve bizden de yüzey alanı sormuş. Bu da yanal alan artı 2 tane taban alandı. Yanal alan 2 pi r çarpı h yani taban çevresi çarpı yükseklik artı 2 tane taban alan 2 tane pi r kare. Buna göre 2 pi r yerine 4, h yerine 7 yazdık. 2 çarpı pi 4'ün karesi de 16. Burası 56, burası 32. Topladığımız zaman alanımız 88 pi santimetre kare olacaktır. Soru soran var mı? Sami var mı? Güzel. Peki geldik buraya. Şurası 6 kök 3. Buradaki açımız 3 parça bölünmüş ve bizden de hacim istemiş. O halde yarıçap ve yüksekliğe ihtiyacım var. Madem ki açımız 3 parça bölünmüş, demek ki burası 60 60 60. Çapı çizdiğim zaman burası merkez, burası dik olmalı. O halde yine çap çizelim.